Neyin var senin Doğa? Bir sessizsin. Dün geceden beri sesin çıkmıyor. Bir şey mi oldu?
Fatih o kızı seviyor.
Yine mi aynı konu?
Yani ben ailesinin zoruyla evlenmek istediğini düşünmüştüm ama galiba o da istiyor.
Doğacığım bitirmeyi sen istemedin mi? Yapamıyorum dedin, ayrılmak istedin. Bak şu an sağlıklı düşünemiyorsun. Farkındayım. Ama lütfen neden bu kararı aldığını unutma.
Anne biliyorum zaten ama sonrasının böyle olması canımı sıkıyor, normal değil mi?
Erkekler yas sürecini biz kadınlar gibi yaşamıyorlar. Eğer bunu beklersen üzülürsün. Seni anlıyorum. Karşı tarafın bir nebze olsun gözyaşı dökmesini istiyorsun. Ama maalesef öyle olmuyor. Biliyorum çünkü bu benim de başıma geldi.
Gözyaşını geçtim. Bari evlenmeye kalkmasaydı.
Yapacak bir şey yok Doğacığım. Bazen hayat istediğin gibi gitmeyebilir.
Benimki hiç gitmiyor ama.
Yapma Doğa. Bak hayatta bir kapı kapanıyorsa mutlaka başka bir kapı açılır. Ayrıca sen o eve gittiğinde mutlu olabileceğini mi sanıyorsun? Artık mümkün değil bu. Bir ay sonra yine kavgalar çıkacak.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın anne.
Ne o? Suratlar asık.
Bir şey yok.
Pek bir şey yok gibi değil ama.
Fatih meselesi.
Aman Doğacığım. Sen ondan kurtulduğuna sevin yavrum. Üzülme.
Kahvaltı hazır.
Hadi.
Alev'den ses seda var mı?
Yok anne, birazcık onu kendi haline bırakalım.
Ha, kendi haline bıraktık gördük.
Doğacığım Çimen'e haber ver.
Tamam. Günaydın. Uyandın mı?
Hı hı.
Hadi kalk, kahvaltı hazır.
Ben yemeyeceğim.
Çimen? İyi misin sen? Ne oldu? Ablacığım ne oldu söylesene.
Çimen ne oldu ablacığım söylesene, bak beni korkutuyorsun.
Moralim çok bozuk.
Tamam da neden?
Anneme bir şey söyleme.
Çimen bak biri sana bir şey yapmadı değil mi?
Anlatacağım. Annem gelecek şimdi. Sen sakın kimseye bir şey söyleme. Hadi içeri git.
İyi de ben şimdi anneme ne diyeceğim?
Uyandıramadım de.
Tamam ama bak annem gidince konuşacağız.
Hı hı.
Hadi ağlama sen de. Herkes gitti. Hadi anlat bakalım.
Of. Çok kötü.
Çimen bak sinirleniyorum artık. Annemi ararım.
Ben aşık oldum.
Ne? Kime, ne zaman, niye bana söylemedin? Niye benim haberim yok?
Bir süredir birlikteydik. Yaşı biraz büyük diye gizliyordum.
Yaşı büyük mü? Büyük derken?
Büyük işte. Ama mesele bu değil. Evliymiş.
Çimen sen ne diyorsun?
Bana söylemedi. 2 çocuğu varmış.
Allah'ın cezası ya. Ya ne manyak insanlar var. Ne istemiş senden?
Ama asıl mesele bu da değil.
Ha bir de dahası var.
Hı hı. Görkem'in abisi.
Ne?
Adı Gökhan.
Çimen sen ne diyorsun? Fatih'in istemeye gittiği kız. Sen onun abisiyle sevgiliydin. Adam evli, çocukları falan var değil mi? Ben yanlış anlamadım, doğru.
Evet.
Allah'ım ya. Allah'ım ben kafayı yiyeceğim, delireceğim.
Doğa. Anneme bir şey söyleme ne olur.
Ya Çimen benim kafam yandı. Sen annem diyorsun, bir dur.
Ya çok kötüyüm, görmüyor musun? İlk kez birlikte olduğum adam bana hayatımın kazığını attı.
Birlikte olduğun mu?
Güvendim. İnandım. Birlikte bir geleceğimiz olabilir sandım.
Ay Çimencim ya.
Çok aşık oldum.
Bambaşka biri çıktı. Hiçbir açıklama yapmadan ortadan yok oldu. <laughs> Ya insan bir açıklama yapmaz mı? Bir şey söylemez mi?
Ya sence açıklar mı? Adamın ödü kopmuştur karısı duyacak da huzuru bozulacak diye.
Nasıl bu kadar salak olabiliyorum? Kendime o kadar kızıyorum ki. Görkem de her şeyi öğrendi.
Öğrensin. O öğrense ne oluyor? Ona ne? Burada mağdur olan sensin.
Nasıl unutacağım?
Canım benim ya. Geçecek. Geçecek, merak etme, tamam mı? Ben hep yanındayım.